Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu oyunda rebirth attım. Bulduğum brainrotlar ise rebirth attım ama tüm her şeyimi kaybettim arkadaşlar. Aradan böyle görmüş olabilirsiniz bir O G. Görmüş olduğunuz gibi bir tane miyavımız yok. Ama çilekli filimiz var arkadaşlar. Bu çilekli fili takas mı yaptın derseniz hayır arkadaşlar. Rebirth attım. Şu yukarıdan da göstereyim. Bakın, bir rebirth'im var. Önceden sıfırdı. Rebirth attım. Ve sonra arkadaşlar birazcık kasıldım. Bunları falan buldum. Sonra bir baktım. Strawberryelefant çıkarttım. Arkadaşıma dedim lütfen vurma, lütfen vurma dedim. O gitti bana vurdu, vurmaya çalıştı. Ama ben yine de bunu aldım. Strawberryelephant'ımız oldu. Arkadaşlar, size şöyle bir video çekmedim. Şurada bir tane six seven var ya. La Jingle six seven. Şurada. Ee, en iyi ikinci brainrot. O brainrot'a ben sahiptim. Ama ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu brainrot'a sahiptim ben. Hatta şuna da sahiptim. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Rebirth attığımda yok oldu. Neden? Arkadaşlar bak, bir kişi Strawberryelefant çıkarttı, çalacağız diye sattı. Em, son ondan sonra buradaki Six Seven'ı çıkarttı. Çalacağız diye sattı yeni yıl Six Seven'ı. Sonra burada Mastaton Tilapia Dino çıkarttı. Onu da biz çalacağız diye sattı. Ya oğlum, sonra Dragon Cannoli çıkarttı. Lan onu da biz çalarız diye sattı. Lan senin sen neyin kafasını yaşıyorsun? Neyin kafasını yaşıyorsun kardeşim sen? Abi ya. Oyunun en değerli brain rotunu bile sattı adam yani.
Arkadaşlar, bana indeks için buradaki Mastaton Telepiedino, em, sonra Dragon Cannoli, yeni yıl Six Seven'ı, em, sonra burada bir tane bu var. Bunu şuradaki altı yedi Glorbo meyve kazmasını, yani Glorbo Fruttodrillo'yu, La, La Vacca Jacko kuklası, Cappuccino Assassino, em, Ballerina Bolorono Bolola, sonra Elfo Pringo Pininka bilmem nesi Pis Pisto Pisto Orcalero Orcala Gangster Ftera falan, burada gördüğünüz her şey bana lazım arkadaşlar. Ya sen ne yapıyorsun kardeş? Allah Allah. Durduk durulmadık bana vuruyor ya. Onları bana vermek isterseniz arkadaşlar aşağıdan yorumlara isminizi yazıp bana ulaşabilirsiniz. Oradan da böyle indeksi tamamlayıp bir şeyler yapabilirim. Belki hediye falan veririm arkadaşlar. Biliyorsanız bazenleri hediye vereceğimi söylüyorum. Kimse hiçbir şey yazmıyor. Artık yazın isminizi falan da vereyim arkadaşlar. Benimle neden takas yapmak istemiyorsunuz? Sorabilir miyim? Stella Brainrot'ta takaslarımızı em, devam ettirebiliriz. Em, Brainrot ka- <coughs> kazma oyununda da em, şey yapabiliriz. Adı neydi? Şey trade yapabiliriz arkadaşlar. O yüzden aşağıdan yorumlara em, Roblox isminizi yazın. Ben de size ulaşıp vereyim hangisiyle takas yapacağımızı falan fistan. Hayır. Hayır, gitti güzelim şey. Egzotik.
Durun lan birazdan. Şöyle güzel bir şey çıkartayım, ben de stopperimi getireceğim. Çıkartamadım. Stopperi almaya gidiyorum, siz durun. Siz kendinizi şey mi sandınız ha? Güçlü mü san? Az kalsın satıyordum. Satardım yanlışlıkla falan. Şöyle ben bir miyavımla gideyim yanlarına ya. Şu miyavın büyüklüğüne bakın. Gözükmüyorum. Sanki miyav yürüyor. Yani bu da benim işte. Anlıyor musun bak kardeş? Bak bak. Anlıyor musun? Bak burada miyavım var. Stopperim var. Anlıyor musun? Siz var mı bunlar? Sizde var mı bunlar? Ben buraya da koyarım ki eşyalarımı. Oh. İster. İster. Neyse arkadaşlar, devam edelim biz. Birazcık cahillik yapmış olabiliriz. Şunları da alalım, göz gözlerine batmasınlar. Vallahi güzel buraya notlar. Gözlerine batabilirler yani, benden söyle. Arkadaşlar neyse biz devam edelim.
Oh! Arkadaşlar, tam güzel bir şey çıkmıyor diyecektim. Tam güzel bir şey çıkmıyor diyecektim. Kozmik çıktı. Güzel. Sev sevdim seni.